Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz karşınızda Demet Özdemir ile Can Yaman'a geldim biliyorsunuz ki hem iki çok sevilen şey hem de iki çok sevilen oyuncu da diyebiliriz biliyorsunuz ki Can ile Demet Özdemir birkaç yıl önce aynı projede iki çift rolünü almıştı ve bu zaman bir iletisi olmuştur ki Demet Özdemir ile Can Yaman sevgililer bir ilişkileri var. Şu ana kadar da ilişkileri devam ettiği duyuruları da bu aralar duyuyoruz arkadaşlar. Siz de bu çifti yakıştırıyorsanız, bu çifti seviyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Demet Özdemir bu zamanlarda Adım Farah dizisinde de rol alıyordu. Ama bu dizide final olduğu için şimdi, ha, şimdi hiçbir projede rol almıyor Demet Özdemir. Ve projelerin geleceğini de belirtmiştir. Arkadaşlar videomu beğenip videomu yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.